Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi Anadolu Yakası Şube Müdürü, namı diğer Anadolu Kaplanı Nazan Başelli'nin kızı Doğa. Bugün burada sizlere aylardır pek çok yerde dinlediğiniz konulardan bahsetmek istemiyorum. Sadece duygularımı ifade etmek istiyorum. Ama ne yazık ki sözün bittiği yerdeyim. Ateş düştüğü yeri yakar derler. Ve ben aylar önce evimize düşen ateşten bu yana söyleyecek söz bulamıyorum. Acının dili, dini, rengi olmaz. Ama pek çok tarifinden biri şu an karşınızda duruyor. Annem suçsuzluğunun suçunu çekmek için Silivri cezaevinde yatıyor. Yani annem aylardır tutuklu. Ne kadar kolay söyledim değil mi? Bu kadar zamandır basın yayın organları, başkan, müdür, müdür yardımcısı gibi sıfatlarla paylaşımlarda bulunurken unutulmaması gereken en önemli şeyi bu sıfatlarla unutuyoruz. Çünkü bu sıfatların, ünvanların hepsi her şeyden önce birer insan. Kimi anne, kimi baba, kimi eş, kimi kardeş ve hepsinin bir ailesi. Her ailenin de kendi içinde bir hikayesi var. Benim için ise annem hayatın kendisi demek. Benden hayatım alınmış, daha ne söyleyebilirim ki? Hani deriz ya, cennet annelerimizin ayaklarının altındadır. Benim cennetim alınmış, daha ne söyleyebilirim ki? Beni anlamak için kimsenin benim yaşadığımı yaşamasına gerek yok. Çünkü bu öyle bir acı ki vicdanın sesine kulak veren herkes beni zaten anlayacaktır. Annemi görmek istediğimde göremiyor, konuşmak istediğimde konuşamıyor, uzakta değil ama varıp dokunamıyorum. Benden annem alındı, daha ne söyleyebilirim ki? Dün zulme uğrayan bugün zulümle abad olamaz. Zira zalimin felahı olmaz. Buradan beni dinleyen ve dinleyecek olan herkesin sadece vicdanına sesleniyorum. Benden annem alındı, daha ne söyleyebilirim ki? Mevlana Celaleddin Rumi der ki, sesini değil sözünü yükseltmeli insan. Çünkü gök gürültüleri değil, yağmurlardır yaprakları yaşatan. Şu an dikkat ettiğiniz üzere biraz bağırıyorum. Çünkü ne hazindir ki bugün ülkemizde yaşananlar sesimi duyurabilmem için beni bağırmak zorunda bırakıyor. Bugüne kadar çok kez üzüldüm, ağladım, canım yandı, çocuktum, düştüm, ağladım, gençtim, düştüm, ağladım. Her defasında başıma daha kötü ne gelebilir derdim. Büyük konuşmuşum. Ama bugün büyük konuşmayacağım. Çünkü boynumda dört duvar arasında bana yaptığı kolyem, Bileğimde bilekliğim, göğsümde annemin umudunu taşıyorum. Bana umut etmeyi o öğretti. Çünkü o da biliyor ki gecenin en karanlık anı şafak sökmeden önceki andır. İşte beni böyle bir kadın yetiştirdiği için, böyle bir kadının evladı olduğum için alnım ak, başım dik, bunun onurunu, gururunu ömrümün sonuna kadar şerefle taşıyacağım. Bugüne gelecek olursak sizlere bir kıssa anlatmak istiyorum. Nemrut'un hikayesini muhakkak bileniniz vardır. Nemrut, Hazreti İbrahim'i yakmak için ateş yaktırdığında bir karıncaya ağzında bir damla suyla ateşi söndürmeye gider. Ağzımdaki bir damla suyla ateş mi söner diye hayret edenlere der ki en azından benim safım belli olur. Benim safım hak, aradığım damla ise adalettir. Annemi ateşe atmayı çalışanları geçtim. Ateşin sıcaklığından nem alınıp bir damla suyu esirgeyen herkesi kendi adalet terazisinde vicdanı ile baş başa bırakıyorum. Konuşmanın sonuna gelirken her sene bir yedi Eylül arasında kutlanan zabıta haftasını da kutlamadan geçmek istemedim. Buradan bu vesileyle tüm zabıta teşkilatının zabıta haftasını annem adına kutluyorum. Bu sene ne yazık ki kırk üç yıl sonra bu kutlamalarda annem üniforması ve selamı yok. Ki pek çoğunuz annemi aylardır selam durduğu üniformalı fotoğrafıyla görüyorsunuz. Anneciğim, buradan sana sesleniyorum. Bugün sen burada olamasan da kızın burada ve sen hakkını alana kadar senin sesin olmaya devam edecek. Annem adına tüm zabıta teşkilatına selam olsun.